Kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu bizleri rızasından ayırmasın inşallah. Şimdi sizlere bugün çok güzel bir sohbet hazırladım. İnşallah kimler bu sohbetleri dinliyor, kimler bu tesbihleri okuyorsa ümidim, duam Rabbimden en güzel şekilde istifade etmeyi Allah Teala ihsan eylesin. Rabbimizin her şeyi bilen manasına gelen bir ismi var. Bunu dualarımızın arasına katsak, tesbih olarak çeksek, öyle mesafeler kat ederiz ki değerli dostlar, yani elde edeceğimiz fazilet ve esrara gerçekten biz bile şaşırırız ha. O kadar söyleyeyim size. <laughs> Evet. El-Alim esmasından bahsediyorum dostlar. Canlı veya ölü, büyük veya küçük, ayan yani açık veya gizli, kafada olsun, kalpte olsun veya dışa vurulmuş olsun. Her şeyi arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar bilen, yani sadece sözlerimizle dudaklarımızdan dökülenleri değil, kalbimizden geçenleri de bilen. Bu esma ile alakalı şey vardır. Hadisi kutsi, karanlık gecede kara taşın üzerinde yürüyen kara karıncanın ayak sesini duyarım diyor. Anladın mı? Ne muazzam bir şey ya. Karanlık gece kara taşın üzerinde yürüyen siyah bir karıncanın ayak sesini duyuyor Allah Teala. Evet. Bu esma arkadaşlar şunu gösteriyor bize. Hiçbir şey Allah'ın ilminden gizlenemez. Yani Allah Teala'nın ilminin bir sınırı da yoktur. Anladın mı? Evrende nerede ne varsa, ne olup bitiyorsa her yani hepsini böyle bir bir adeta hani anlayalım diye söylüyorum. Bir e, bir monitörün başında oturup izliyor gibi izliyor, gerekenleri yazıp kaydediyor. Öyle anlayın yani. Alim esmasının ebced değeri yüz ellidir değerli kardeşler. E, bu Alim esması ile alakalı sırlardan, faziletlerden, faydalarından bahsedeceğim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza inşallah abone olmayı unutmayın dostlar. Bunlar önemli. Bunlar bizi memnun eden küçük detaylar kardeşlerim. Şimdi gelelim Alim esmasının biraz faydalarından konuşalım. Kardeşler, bu ismin ebced değeri yüz ellidir dedik. Bu adet ile Alim esmasını okumaya devam ederseniz dost, düşman, yani ne gizlerse içinde hepsi size Allah'ın izniyle bildirilir. Bu ismin zikrine devam eden kimse ne istiyorsa onu elde eder. Her türlü arzularına, isteklerine, hacetlerine efendim kavuşur.
Bakın bu kişi, e, bu esma istediğiniz kişiyi etkiniz, tesiriniz altına alma noktasında da çok önemlidir. Anladın mı? Yani bunu biraz hani biraz büyüye kaçmasın, yanlış anlaşılmasın ama amir olsun, memur olsun, sevdiği biri olsun, üstünde hakimiyet kurup hükmünü, bilgisini istediği gibi yürütme anlamında bu esmayı bir kişinin niyetini okursanız ona hükmedebilirsiniz arkadaşlar. Mesela e, bu esmayı her gün okumaya devam eden kişi Allah Subhanahu ve Teala hakkındaki ilim ve bilgiye, iman ve izana, yani kısaca söyleyeyim marifetullah'a sahip olur. Ve o kişide vesvese, evham, şüphe gibi şeyler kalkar. Alim esmasını okumaya devam edenler Allah Teala onlara zihin açıklığı verir. Dünya ve ahiret ilimlerini anlamak için Ya Alim Ya Allah, Ya Alim Ya Allah yüz elli defa okunur. Her namazdan sonra Ya Alimel gaybi ve şehade zikrine devam edenin aklında, ruhunda, kalbinde böyle manevi keşifler açılır arkadaşlar. Ya alimel gaybi ve şehade. Ey açık ve gizli her şeyi bilen Allah'ım anlamında. Bir insan Ya Alim esmasına devam ederse hafızası kuvvetli olur. Bakın bir yiyeceğe veyahut bir bardak suya Ya Alim esmasını yüz elli defa okuyup okula giden çocuklara, sınava hazırlanan kardeşlerimize, yavrulara içirseniz Allah onlara derslerinde başarı verir. Hafızası güçlü olur. Kendisinden unutkanlık gider diye kardeşler ifade ediliyor. Ya Alim esması çok önemli, e, Esma-ül Hüsna'dan bir tesbihtir yani. Ve bu tesbihi okuyanların kalbinden bütün vesveseler, evhamlar hepsinden arınır Allah'ın izniyle. Bir Müslüman anlamına, sırrına inanarak temiz bir kalple, samimi bir itikat üzere, bak bu ifade ettiğim e, inanç ve düşünce ölçülerine uyarak Allah Teala'nın Ya Alim esmasını zikretmeye devam ederse tecellilerine nail olarak ilim yönünden, irfan yönünden ciddi anlamda yükselir. Allah Teala ona maddi manevi ilim kapılarını açar. Anladın mı? İlminin, irfanının artmasını, çoğalmasını isteyen kardeşlerim devamlı surette okusunlar. Hele hele bakın önemine binaen yinelemiş olayım. Beş vakit namazdan sonra yüz elli defa Ya Alim, Ya Allah esmasını zikreden kişiye dünyevi ve uhrevi ilim kapıları, yani hem dünyalık ilimler hem de manevi ilimlerin kapıları açılır. Her namazdan sonra yüz elli defa Ya Alim, Ya Allah. Mesela bu esmayı okuyan kişiler sanatı, mesleği, alanı, dalı ne olursa olsun o dalda, o sanatta böyle başarılı olur daima.
Daima. Bir bardak suya yüz elli tane Ya Alim tesbihini okuyup içenin, bunu insan kendisi için de yapabilir. Eşi veya evladı veya bir sevdiği bir torunu gibi mesela onların niyetini de yapabilir. yüz elli tane Ya Alim esmasını okuyup o suyu içenin ezber kabiliyeti artar. Gördüğünü, okuduğunu çabuk böyle ezberler ve bir daha da onu unutmaz. Mesela şeyi söyleyeyim size, Alim esması orada da var. Hadisi şeriftir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih bir hadisi şerifidir. Bir dua söylüyor Peygamberimiz. Diyor ki bunu sabah akşam üç defa okusa bütün bela ve musibetlerden korunur. Hiçbir şey ona zarar veremez. Bak, dünyanın bütün büyücüleri bir araya gelse, bütün muskaları size yapsalar, hepsini bir suyun içine koy, iç, yine zarar vermez. Bak büyük dereceyi görüyor musun? Resulullah söylüyor ha. Böyle hani affedersiniz, Ali'nin Veli'nin sözü değil. Haşa, Resulullah'ın sözü. Bu duayı ezberleyelim, okuyalım. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Bu kadarcık dua. Sabah akşam üç defa okuyana arkadaşlar hiç kimse hiçbir şey zarar veremez. Bütün zararlardan, ziyanlardan, musibetlerden, kötülüklerden Allahu Teala onu okuduğu bu duanın hürmetine muhafaza eder. İnşallah. Sizler de ya bu kadar fazileti olan, bu kadar faydası olan e, tesbihi günlük hayatınıza bir şekilde aktarın kardeşlerim. Allah Teala nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah Instagram'da beni bulun. Hüseyin Duru Resmi. Sonunda iki tane i harfiyle yazılıyor. Instagram'da da birçok dua paylaşıyorum. Orada da bizi takip edin inşallah. İstifade edeceğiniz dualarla karşılaşırsınız diye ümit ediyor. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Yeni bir sohbette görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.